Çıkılsın bayrak altına, kalbimiz çarpıyor vatan aşkına. Allahu Ekber, Türkler geliyor.
Bugün 21 Eylül, Dünya Alzheimer Günü. Tüm dünyada Alzheimer hastalığı farkındalığı için etkinlikler yapılıyor. Tanımlandığı tarihten itibaren yaklaşık 120 yıl geçti Alzheimer hastalığı için. Ancak bugün hala bilim insanlarının tüm çabasına rağmen bu hastalığı ortadan kaldıracak bir tedaviye henüz ulaşabilmiş değiliz. Alzheimer hastalığı en sık görülen beyin nörodejeneratif hastalığıdır. Görülme sıklığı her geçen yıl Türkiye'de ve dünyada artış göstermektedir. Bunun en önemli sebebi artan yaş ortalamasıdır. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'yi Cumhuriyet tarihinden beri ilk defa 2023 yılında yaşlı ülkeler arasına kaydetti artık. Çünkü ülkemizde 65 yaşını geçen insanların ortalaması ilk defa %10'u geçti.
Bugün buraya hayırlı bir iş için toplanmış bulunuyoruz. Bu hayırlı işin bir serüveni var. Benim eşim 12 yıldır Alzheimer hastası. Ben başkana dedim ki, Kayserimizde hastane var, okul var, üniversite var, engelsiz yaşam merkezi var. Neden bir Alzheimer merkezi yok? Bu tesis için gerekli olan bağış bedelini ben yalnız kazanmadım. Sevgili eşim ve kızlarım en büyük desteğim oldu. Başta en büyük kızım, meslektaşım Nevin Hoca Hanım olmak üzere kızlarıma sizlerin huzurunda ayrı ayrı teşekkür ederim.
En önemli yetişmemde de vesile olan değerli büyüğüm, öğretmenim, ağabeyim. Aynı zamanda hayırseverliğiyle gönlümüzde taht kuran, bizlere örnek ve önder olan, yaptırmış olduğu sağlık ocağı ile yaptırmış olduğu emekli öğretmen Ramazan Büyükkılıç İlköğretim Okulu'yla, şimdi de yengemin ve yavrularının ismini de taşıyan, içine alan bu güzel bağışıyla gönlümüzde inanıyorum ki Cenab-ı Allah'ın huzurunda ve bizlerin gönlünde taht kuran büyüğüm. Onun kıymetli evlatları, kıymetli damatları, değerli büyüğüm, abim, Hacı abim ve tabii ki burada bulunan tüm dostlarımız, kıymetli basınımız, her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İyi ki varsınız. Bizleri yalnız bırakmadınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bir hekim gözüyle Hatırlanacağı üzere çölyak hastalıklarla ilgili neden Kayserimizde çölyaklı yavrularımızın da yeme içme mekanı yok dedik. Bu konuda çalışmayı başlattık, hayata geçirdik. Ve projelerimizle gerek Melik Gazi'miz, gerek Koca Sinan'ımız, özelde de Koca Sinan'ımız yapmış olduğu yine yeni bir kafeyle bu alanda destek verdi. Çünkü bir yerde yavrularımız gittiğinde herkes her şeyi istediği gibi yerken onlar boynu bükük Kayserimizin mutfağı olan mantısını ya da hamur işlerini yiyemiyorsa elbette biz de üzülüyor idik. Bunun gibi sosyal içerikli projeler önemsiyor, hayata geçirmeye gayret ediyorduk. Ama bütün bunların yanında en önemlisi bir nörolog gözüyle Alzheimer'la ilgili. Her ne kadar hocam yaş grubuna bu işi bağladıysa da artık günümüzde Sayın Bakanımızın vurgulamalarında olduğu gibi dijital vatan dediğimiz ama dijital zehirlenmenin, dijitalizasyonun artık herkesi tehdit eder bir konuma geldiği, özelde de genç yaş grubunun ister istemez çok önem arz ettiği bu boyutta yaş oranının aşağıya doğru elbette yukarılara çıkarken aşağıya doğru indiğini de göz ardı edemiyoruz. Ben sözlerimi çok daha fazla uzatmayacağım. Proje boyutundan bu aşamaya kadar emeğe geçen herkese teşekkür ederken değerli büyüğüm, kıymetli ağabeyimin bir kez daha ellerinden öpüyorum. İyi ki varsın diyorum. Ve sözlerimi daha fazla uzatmayabilirse sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Sevgili misafirler, kıymetli konuklar, şimdi de
Tabii Kayserimizin yani bu konudaki ünü, şanı, şöhreti belli. Daha dün bir bakanımız buradaydı, Kayseri'deydi. Sayın Belediye Başkanımız ondan para istedikçe, işte burada atletizm pisti için para lazım, işte yurt için para lazım dedikçe, siz Kayserisiniz, Kayseriler nasıl olsa burada sizin zenginleriniz var, hayırseverleriniz var, siz halledersiniz diye bize cevap verdi. Para verme konusunda, ödenek sağlama konusunda. Kayseri'nin gerçekten bu hamiyetperver, yardımsever insanlar, hayırsever insanları bizim iftiharımızdır. Kayserimizin iftiharıdır, Kayserimizin izzetidir, şerefidir. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aramızda olanlara sağlık, sıhhat içinde uzun ömürler diliyoruz. Aramızda ayrılanlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Efendim şükranla kendilerini yad ediyoruz. Evet, biz bir kere daha teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Evet, ablamıza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. İşte her şey bir şeye vesile oluyor. Yani bu dünya gelip geçici. Geriye kalan hayırlar, hasenatlar, iyilikler, güzellikler. Bu konuda Allah nasip etti. Allah bu hayrınızı kabul etsin. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Bu gerçekten ülkemiz için, Kayserimiz için büyük bir kazanç. Sizin gibi insanlara sahip olmamız. Hele hele böyle belediye başkanı gibi bir kardeşiniz olması, o da ayrıca bir Allah'ın lütfu. Efendim, evlatlarımız da Allah razı olsun, sağ olsunlar. Onlar da bunu destekliyorlar. Dolayısıyla biz sizlere Kayseri olarak en içten duygularla teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Buyurun, açın şimdi.
Ya Allah, Bismillah.
Hadi bakalım.